Herkese merhabalar. Yeni geliştirmemizle birlikte satış birim fiyatının kullandığınız maliyet yöntemine göre maliyetin altına düştüğü durumda parametrik olarak işlem durdurulması, kullanıcı uyarılması ve işleme devam edilmesi şeklinde yeni bir parametre ekledik. Öncelikle bu parametremizde baz aldığımız ilk parametre malzeme yönetimi altında bulunan aslında stok maliyet türünüz. Bizim örneğimizde eldekilerin ortalamasını kullanacağız. Maliyet türünüz neyse buradaki hesaplanan maliyet o baz alınacak. Bununla ilgili bir malzemem var. Gördüğünüz gibi ortalama değerim 250 ve bu malzeme ile ilgili parametremi kullanarak bir satış işlemi yapmaya çalışacağım. Öncelikle satış dağıtım parametrelerine giriyorum. Yeni eklemiş olduğumuz satış birim fiyatı maliyet yöntemine göre hesaplanan fiyatın altına düşerse parametrelerimiz var. Fatura, irsaliye, sipariş ve teklif için ayrı ayrı kullanılabilecek. Örneğimizde ben fatura üzerinden gideceğim ve faturadaki parametre değerimi kullanıcı uyarılacak olarak seçtim. Kaydediyorum ve ilgili malzeme için bir satış faturası düzenleyelim. Öncelikle tanımlı fiyatım geldi. Bunu sileceğim. Miktar bilgisi girdikten sonra 250 olan maliyetimi görmüştüm. 249 üzerinden çıkış yapmak istediğimde uygulamanın beni engellemesini bekliyorum. Uyarmasını bekliyorum. Satış fiyatı kritik ürünler uyarımız çıktı ve gördüğünüz gibi satış fiyatımın 249, eldekilerin ortalamasına göre maliyetimin aslında 250 olduğunu gösteriyor. 251 dediğimde ise sorunsuz şekilde faturamı kaydettiğini görebildim. Parametremizi başta da söylediğim gibi sipariş, irsaliye, fatura ve teklif olarak ayrı ayrı özelleştirerek kullanabilirsiniz.